Ey hayran bırakan güzellikleri yaratıp yeryüzüne yayan güzel Rabbim! Senin rızana kavuşmak uğrunda izin vermediğin lezzetlerden elimi, gözümü ve kalbimi uzak tutmamı lütfeyle. Amin, amin, amin. Sabahın aydınlığını var eden, geceyi dinlenme vakti yapan, güneşi ve ayı hesap vasıtası yapan Allah'ım, bana borçlarımı ödemeyi ihsan eyle, benden fakirliği gider. Kulağımı, gözümü ve kuvvetimi senin yolunda kullanmayı nasip eyle. Amin, amin, amin. Ne mutlu evladına beddua değil, dua eden analara. Ne mutlu annesinin hayır duasını alan evlatlara. Allah'ım, senin kudretinle sabaha çıktık, senin kudretinle akşama gireriz. Senin kudretinle yaşar, senin kudretinle ölürüz. En son dönüşümüz sanadır. Ya Rabbi, yuvalarımıza saadet ver, ömrümüze bereket ver. Kazancımızı helalinden eyle, rızana uygun şekilde yaşamayı nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, cezadan affına sığınırım, gazabından rızana sığınırım. Senden sana sığınırım. Bağışla beni, bağışla. Hoştur bana senden gelen, ya hayattır yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Gelse celalinden cefa, yahut cemalinden vefa, İkisi de cana sefa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Yunus Emre. Allah'ım, kaldırmakta zorluk çekeceğim imtihanlardan sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi dertlerin en zoruyla imtihan etme. Amin, amin, amin. Kıyamette insanoğlunun terazisine ilk konan şey güzel ahlak ve cömertliktir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sana bıraktım ya Rabbi. Kalbimdeki sızımı da, hayallerimi de, bir adım bir soluk sonramı da, dualarımı da.
Allah yüreğinize yüreğiyle gelenleri nasip etsin inşallah. Amin, amin, amin. Neyi kaybedersen kaybet ama Rabbini sakın kaybetme. Allah her şeyin yerini doldurur ama hiçbir şey Allah'ın yerini dolduramaz. Şükürler olsun Rabbime. Allah'ım ihtiyarlıktan, kederden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç sıkıntısından ve güç sahibi olan kişilerin haksızlığına uğramaktan sana sığınırım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım her kim ki hakkımda hayır diliyorsa onu bana yakınlaştır. Her kim ki hakkımda şerri diliyorsa onu da benden uzaklaştır. Amin. Ne güzel duadır. Ey benim her şeye gücü yetenim. Ey benim darda kaldığımda kulunun sıkıntılarını giderenim. Ey benim kudretine hayran olduğum Rabbim. Daima zorumu kolay eyle, sağlığımı daim eyle, uzaklarımı yakın eyle, sevgimi, rızkımı helalinden eyle. Amin, amin. Sana bırakıyorum ya Rab kendimi, geleceğimi ve yüreğimi hoyrat rüzgarlara, vefasız insanlara ezdirme beni. Misafir gelecekmiş gibi evini, ölüm gelecekmiş gibi kalbini temiz tut. Rabbim, şu an bu duayı okuyan ve ihtiyacı olan darda kalmış bütün kardeşlerime yardım eli uzat, dertlerine deva ver. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Eğer Allah'tan korkarsanız O size iyi ve kötüyü ayırt edecek bir anlayış verir. Suçlarınızı örter ve sizi bağışlar. Çünkü Allah büyük lütuf sahibidir. Yetişeceğim zannederek bir şey için acele etme. Allah onu sana takdir etmemişse ona asla yetişemezsin. Geciktiğin zaman ona erişmem diye geride kalma. Allah sana onu takdir etmişse mutlaka onu elde edersin.
Allah'ım sen büyüksün, senden başka ilah yoktur. Bana ve hiç kimseye, hiçbir aileye evlat acısı yaşatma. Çocuklarımıza hayırlı, sağlıklı uzun ömürler nasip eyle. Kur'an'dan ayırma. Evlatlarımızla bizleri sınama. Onları her zaman kazadan, beladan koru. Ey yüceler yücesi Rabbim, senin her şeye gücün yeter. Canımız, annemiz, babamız, eşimiz, kardeşlerimiz, evlatlarımız hepsi senin bize emanetin. Dünya hayatımızda bizim için hayırlı olanı sen bilirsin ya Rabbim. Amin. Allah'ım hastalık ve sıkıntıyı gider. Ey insanların Rabbi, şifa ver. Çünkü şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yok. Senden hiçbir hastalık bırakmayan bir şifa istiyorum. Allah'ım hastalığı artan, şifası güçleşen, çaresiz kalan ve senden başka sığınacak ve ümidi olmayan kullarına merhamet et. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Bir Müslüman bir ağaç diker veya ekin eker de ondan bir insan veya kurt kuş yerse bu o Müslüman için sadaka olur. Ya Rabbim, kaderimde muhtaç olmak varsa o muhtaçlığım sana olsun. Beni senden başkasına muhtaç etme Allah'ım. Amin. Allah'ım kalbimdekini biliyorsun. Sabrediyorum ama belli ki dua etmesini bilmiyorum. Kabul edeceğin duaları kalbime ilham et. Allah büyük. Amin. Bazen içinde fırtınalar kopar ama sen dua dua susar, Ya Rabbi dersin. Gören sensin, bilen sen. Allah görüyor, O biliyor, bu benim için yeter. Ve kendime şunu dedim. Herkes bir gün hak ettiğini bulacak. Duada ısrarını, dilinde sabrını ve yüreğinde insanlığını kaybetme sakın.
Bazen hayırsız karşısında sus, bazen sana havale ettim diyerek Rabbinle konuş. Kimse duymasa da bırak seni bir bilen duysun, senin farkında bu olsun. Susuyorum çünkü Allah'ın adaletine güveniyorum. Çok şükür. Dünya ne kadar büyük olursa olsun, ahını aldığın insanların ahlarının seni bir gün bulabileceği kadar da küçüktür. Buna adın gibi emin ol. Rabbim, dertlerinden bulanıp da bir çıkış yolu arayanlara yolun en hayırlısını, insanların şerlerinden bıkıp tükenmişlere de kulun en hayırlısını nasip eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ey güzel Allah'ım! Benim ve din kardeşlerimin kalbimizi nifaktan, amellerimizi riyadan, gözlerimizi haramdan, dillerimizi yalandan, başımızı beladan, yerden ve gökten gelecek her türlü musibet ve afetlerden, şeytanın ve nefsimizin şerrinden, görünür ve görünmez kazalardan, belalardan sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Rabbim. Ya Rab, kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin. Şarap haram, pekmez helal. İkisi de üzüm suyu. Kibir haram, vakar helal. İkisi de insan huyu. Kabil zalim, Habil mazlum. İkisi de insan soyu. Cennet hak, cehennem hak. İkisi de yolun sonu. Allah'ım sen kötü sudan, kötü huydan, kötü soydan ve kötü sondan bizleri koru. Amin. Hazreti Yusuf'un mirasıdır sabır. Başı zindan, sonu hükümdarlık olan. Rabbim, sonu olmayan başlangıçların, merhameti olmayan insanların ve tövbesi olmayan günahların peşine düşürme beni. Allah'ım, biz bilmeyiz, sen bize doğru zamanda, doğru yerde, doğru kapıları aç. Amin. Sizin için şer görünende hayır, hayır görünende şer vardır. Siz bilemezsiniz, Allah bilir.
O insanlar umutlarını kestikten sonra yağmuru indiren, rahmetini her tarafa yayandır. O dost olandır, övülmeye layık olandır. Yemin olsun ki biz Kur'an'ı öğüt ve ibret için kolaylaştırdık. Var mı düşünüp öğüt alan? Allah'ım, ben her halimi sana bıraktım. Sen beni iki dünyada da yalnız bırakma. Ben senin merhametine sığındım. Sen beni kulların insafına bırakma. Yalnızlığı sevecek kadar bu dünyada çok haksızlık gördüm. Ne olur sen beni bu iki dünyada da yalnız bırakma. Amin. Rabbim çok yorgunum. Bana haberlerin en güzelini gönder. Üzerime iyilik ve güzellik kondur. Avunmalığım olsun. Hiç ummadığım sevinç nasip et. Amin. Unutma, ellerini Rabbine açabiliyorsan anla ki o seni dinliyor. Çünkü o Rabbin öyle bir Rab ki kabul edemeyeceği duanın ellerini semaya açtırmaz. Ya Rabbi, ölümden korkum yok. Lakin huzuruna gelmeye yüzüm yok. Boynum bükük, günahım çok. Beni benden razı oluncaya kadar aşkınla yaşat Allah'ım. Allah'ım, ezanla uyanan, abdestle kendine gelen, namazla huzura varıp secde ile yaklaşan, dua ile kulluğunu anlayan mümin olmayı nasip eyle bizlere. Allah'ım, kaldırmakta zorluk çekeceğim imtihanlardan sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi dertlerin en zoruyla imtihan etme. Amin. Allah'ım, bana seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve sana yakınlaştıran her vesileyi sevebilmeyi nasip eyle.